Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomda yarım bıraktığım Jirachi ödüllü görevi tamamlamaya çalışacağım. altı gün boyunca Pokestop çevirdim. yedinci gündeyiz. Saat on ikiyi geçti. Size bir önceki videomda, bununla ilgili bir önceki videomda bahsettiğim gibi nerede oynuyorsanız orada devam edin yedi gün boyunca demiştim. Bunun sebebi de bir New York atıyorum, bir Tokyo yaparsanız bu iki ülke arasındaki saat dilim farkı çok fazla. Bunu hesaplayıp oyuna girmeniz gerekiyor. Ona göre bir karmaşıklık olur. Tam Tokyo'da yeni güne geçtiğinde New York'a dönersiniz. Ama Türkiye'de yeni güne girmişsinizdir, New York'ta girmez. Böyle bir karışıklık olur. Yeniden sıfırlar diye böyle söylemiştim. Ben bu saat dilimine dikkat ederek, hesaplayarak genellikle New York'ta oynadım ama bugün kapanışı memleketimde yapacağım. Türkiye'de. Son Pokestop çevirme yedinci gün Pokestop çevirmeye geldik. Pokestop'u çevirdiğimizde yedinci kere yedinci günde görevi tamamlamış oluyoruz. Jirachi görevinin altıncı aşamasının ödülünü alıyoruz. yedinci aşamada zaten herhangi bir şey olmayacak. Otomatik tamamlanmış şekilde geliyor. Direkt bize ödül almak kalıyor. Evet. Profesör bir şeyler söylüyor. Ve son aşama tamamlanmış şekilde geliyor. Bize sadece X P almak kalıyor. Şimdi otomatik Pokemon toplama işlemi yapıyor şu an. Pokestop çevirmeyi kapatmıştım. Sadece Pokemon yakalıyor. To- kırmızı topum çoktu. Azalmış. kırk tane kalmış. Yaklaşık bir saattir, bir buçuk saattir otomatik kendisi topluyordu. Ben sadece Pokestop çevirmeye girdim. Bu otomatik yakalamaya devam etsin. Hem de X P kasma amaçlı ben de ödülleri almadan önce Lucky Egg açıyorum. Hem Pokemon yakalamada X P iki kat gelecek hem de şu an ödülleri aldığımda iki kat X P gelecek. dört bin beş yüz X P diyor. Bunu aldığımda dokuz bin X P, dokuz bin de buradan, dokuz bin de buradan gelecek. Böyle çok X P'li ödül alacağınız zaman Lucky Egg açabilirsiniz. Bu X P'yi iki katına çıkarıyor o an alacağınız X P. Ve Jirachi göreceğiz şimdi. Jirachi yakalama ekranına gelecek. yetmiş üç I V. İyi bir I V gelmedi şansımıza. Şarkı söylüyorlar. Şarkıyı dinleyelim önce.
Ha, şarkıyı oyun ayarlarından kapatmıştım. Dinleyemeyeceğiz. Evet, kayboldular. Ve Jirachi yakalama aşamasına geçtik. Şimdi burada top değiştirme veya meyve verme seçeneği yok. Aynı Mew görevi gibi. Sadece Poketop'u atmamız yeterli. P G Sharp'ta zaten denk getiremesek bile Poketop'unu Jirachi'yi yakalamış sayacak. Birkaç kere çıkacaktır. Bunda sıkıntı yok ama sonunda yakalanacak. Şöyle hatta hızlı yakalamayı da kapatalım da yakalanıp yakalanmayacağı sürpriz kalsın. Evet, Quick Catch, hızlı yakalamayı kapattım. Evet, yakalanacağı bilgisini aldık. Onu da kapatsaydım keşke. Neyse, böyle sallanarak yakalanması daha güzel oldu. Ve Jirachi'yi yakaladık. I V'si çok iyi değil ama iş görür. E, normalde iki bin dört yüz küsür alacaktık X P. E, e, yumurta açtığımız için iki katı X P geldi. Jirachi yakalamış olduk. Evet, bütün görevi bunun için yapmıştık, bu arkadaş için. O da çok güzel bir şey denk gelmedi şansımıza. Otomatik Pokemon yakalamaya devam ediyor. Bunları temizleyeceğiz. Bu arada yeni gelen, e, Raid Pokemon'u almadım hiç. İsmi de bir tuhaf, onu tam hatırlayamıyorum şu an. Z-, zama-, zamanlı bir şeydi. Her neyse, bu görev aşaması bu kadardı. Jirachi görevi böyle tamamlandı. Sadece bizi işimizi uzatan Pokestop çevirme işiydi. yedi gün ard arda oyuna girip Pokestop çevirmemiz gerekiyordu görev için. Bunu tamamladık ve Jirachi'yi aldık. Bundan sonra şu an elimizde bulunan şu iki görevden birisini yapacağız. Bundan sonra bunlardan birini seçip yolumuza devam edeceğiz. Görevler tamamlandıkça yeni görevler geliyor. Hani bu görev bende yok. Ne zaman gelir? Ee, işte bu görevler tamamlandıkça bir tanesinin zaten altıncı aşamaya geçtiğimde yeni bir görev geldi. Şimdi bunlardan bir tanesini yine bitirmeye yaklaştığımda yeni bir görev daha gelecek. Görevleri yaptıkça yeni görevler geliyor. Aşağıda da tamamlanan görevleri görüyorsunuz zaten. Bayağı da görev yapmışız. Evet, bu videomuz bu görev bitimi sebebiyle bu kadar olsun. Yeni görevde yeniden buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Herkese iyi oyunlar diliyorum.